Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Windows on bir I S O dosyasını doğrudan Microsoft'un resmi sitesinden orijinal haliyle bilgisayarınıza nasıl indireceğinizi anlatacağım. İşlemlerimiz olabildiğince basit. İlk olarak hemen videonun altındaki açıklama ve yorum kısmına bıraktığım bağlantıya gidelim. Karşımıza gelen bağlantı arkadaşlar Microsoft'un resmi web sitesi. Buradan Windows on bir I S O dosyasını doğrudan bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Bu sayfaya geldiğinizde hemen şuradaki Windows on bir disk görüntüsü I S O indirmenin altındaki indiri seçin kısmından Windows on biri seçin ve indiri tıklayın. Kısa bir süre bekledikten sonra karşımıza ürün dilini seçin diye bir kısım gelecek. Burada arkadaşlar Türkçeyi seçtikten sonra onayla diyelim. Ve son olarak Windows on bir Türkçe yazısının hemen altında bulunan altmış dört bit indir kısmını tıkladığınız zaman Windows on bir I S O dosyası bilgisayarınıza indirilmeye başlanacak. Windows on bir I S O dosyası yaklaşık olarak beş nokta dokuz gigabayt büyüklüğünde ve internet hızınıza göre on on beş dakika içerisinde bilgisayarınıza inecektir. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra rastgele herhangi bir klasörü açalım. Sol taraftan indirenler veya karşıdan yükleyenler kısmına gittiğiniz zaman en son sürüm Windows on bir I S O dosyası orijinal haliyle bilgisayarınıza indirilmiş olacak. İndirmiş olduğunuz bu I S O dosyasıyla bilgisayarınıza format atabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.